Hepinize merhabalar dostlar, yepyeni bir video ile karşınızdayım. Şimdi ben Ionia'yı seçmiştim. Direkt eklentiyle alakalı şampiyon atacak her stage'de bana. Burada mesela direkt Teemo'yu bulduğumuz gibi, bir de dünkü hatadan sonra <laughs> Yordle'ı düzeltmek istedim. İçime oturdu biraz. Ben Yordle'ı yanlış anlatmışım dün arkadaşlar. Herhangi bir şekilde tahtınızda 3 tane 3 yıldız şampiyon varsa en güçlü Yordle'ınız bir seviye üste çıkıyormuş. Eğer 5'e çıkarırsanız da 2 tane Yordle'ınız bir seviye üstüne çıkıyormuş. 4 yıldız olacak yani 3 yıldızlar. Burada da ben Draven Chosen'ı seçmiştim. Şu gördüğünüz gibi köşede %30 şansla herhangi bir item verebiliyor. Eşya atabiliyor. Bir kere Neeko attı yanlış hatırlamıyorsam ben. Öyle öyle seçenekleri var. Gördüğünüz gibi ilk seçenekten Ionia'yı seçtiğimiz için Teemo geldi oradan. Bir tane daha Teemo vardı. 2 yıldız yaptım. 10 gold faizine çıktım. Zaten altın başlangıcı vermişti bana oyun. 2 tane de eşyam var. Teemo carry yapacağız kesinlikle. Bu sefer Yordle'ın ilk başta dedim ya çok sıkıcı diye. Farklı bir mekaniğinde bir Yordle göstermek istiyorum. Bir de ben yanlış anladığım için Yordle dümdüz böyle Yordle şampiyonları rolleyerek bulacağımızı düşünerek öyle bir yorum yapmıştım. Ama farklı oynanış tarzları olabilir. Bunu da oturdum düşündüm yani hakikaten nasıl yapsam diye. Çünkü o hatamı telafi etmek istiyordum. Şimdi Tristana ile oynamayacağız bu sefer. Gunner Mother açmayacağız. Topçu ile işimiz yok. Ha, Bastion'ı da yanlış söylemişim bu arada. Telaffuz olarak da düzelttim. Rahatsız olan arkadaşlarım için söylüyorum. Ben demiştim ki 10 saniye sonra iki katına çıkarıyorlar. O da yanlışmış. Sonradan kontrol ettim. İlk 10 saniye iki katını veriyor. Ondan sonra normale düşüyormuş. Verdiği zırh ve büyü direnci. Onu da düzeltmiş olalım. Hatalarımızı telafi etmiş olalım. Şimdi burada zaten Teemo Carry yapacağız. Farklı bir Teemo Carry versiyonu deneyeceğim. Bilmiyorum yapan vardır illaki ama iki eklenti, destek eklentisini açacağım. Birincisini açtım gördüğünüz gibi Multicaster. Multicaster ne yapıyor? İki Multicaster'daysanız Multicaster şampiyonlar ekstra bir yetenek dağıtıyor. Şurada gördüğünüz mavi giden mantar Multicaster'dan dolayı gitti. O da normal hasarının %50'si kadar vuruyor ama aynı hasarı vurmuyor. Yani Teemo normalde burada atıyorum 500 vuruyorsa ya da 300 büyü hasar vuruyorsa, kaç vuruyorsa bakmadık tabi bu aşamada daha. O yeteneği yarısı vuracak. Bu kadar basit. Karoselden gittim, kılıcı aldım. Güzel. Sonamız burada 2 yıldız oldu. Popemiz de 2 yıldız oldu. Hemen şeyi birleştirdim abi. Shojin'i yaptım. Kritiği de zaten vermiştim. Çünkü kritiği kesin Teemo ile alakalı bir şey yapacağım. Spell crit yapmak istiyorum. Kesin item. Şimdi ben ilk başta Draven Legends'ından loot seçeneğine gittiğim için bu eklentiyi aldıysanız eğer tahtınızı hep güçlü tutmak zorundasınız. Evet, tutmazsanız rakipleri düşüremezsiniz. Rakipleri düşüremezseniz işte loot dediğimiz şeyi yapamayız. Yani altın mesela geldi burada. Altın gelmez. Bunlar da böyle küçük küçük size oyun başlarında özellikle altın atınca, ya mesela 1 altın 2 altın diye bakmayın. Bazen 5 altın atıyor. Bazen 6 altın atıyor. Baya güzel bir seçenek ama dediğim gibi tahtayı sürekli düzgün tutmak gerekiyor. Güç tutmak gerekiyor. Düzgünden kastım.
Bir Teemo'muz daha var. Trisina'ları da yedekte tutuyorum ama Trisina kullanmak istemiyorum. Yordle olarak kullanmak istediğim iki tane işime yaramayan ve frontta duracak Yordle bulayım, bir de Teemo. Amacım o. Heimer'ı da istemiyorum. 5 Yordle'dan oynamayacağım. Dediğim gibi farklı bir oyun anlayışı içindeyim. İki tane destek seçeneğini koyacağım. Destek seçenekleri ne? Multicaster ve Strategist. Zaten Teemo'da bunların ikisi de var. Bir de Yordle'ı koyacağım ve göreceksiniz gücünü. Bayağı keyifli bir oyun olduğunu düşünüyorum. Hatta bu setteki yaptığım en böyle fikir açıcı kompozisyonlardan biri olabilir. Arkanıza yaslanın. İyi seyirler dileyim şimdiden. 40 altınımız var. Güzel. Bir tane de zırh geldi. Ionia'dan bir tane Sona. Güzel. Ben o kemeri hemen belki burada sopaya dönüşür diye rolledim. Ya çünkü aynı sebepten ötürü Draven'ın loot'undan dolayı en güçlü şekilde çıkmak istiyorum. Sopa gelse mesela burada direkt spell kritiği yapıp geçerdik. 50 gold'umuz var diyeceğiz artık. Ne yapalım? Bu arada kanalı ilk defa izleyen arkadaşlar için böyle anlatımlı TFT videoları yapıyorum dostlar. Bazen oynayarak anlatıyorum anında. Bazen üstüne konuşuyorum. Şu an üstüne konuştuğum bir videodasınız. Şayet videoyu beğenirseniz sonunda kanala abone olup videoya like atarsanız çok sevinirim. Teşekkür ederim. Bir de montaj kanalım var. Yarın da oraya bu arada Yasuo 3 yıldız atacağım. Güzel bir video oldu. Pozisyon almanın değerini orada net bir şekilde gördük. Açıklamada o kanalın da linki var. İlginizi çekiyorsa bakabilirsiniz. Teşekkür ederim. Şimdi zaten bir ekonomi paketi almıştık. O yüzden Draven Legend'ına gitmek istemiyorum. Burada Teeny Titans baya güzel. Benim 30 canımı artıracak. Zaten ben büyük ihtimalle rollerken can kaybedeceğim. Level çıkamayacağım için. O yüzden direkt oraya gittim. 113 cana çıktık gördüğünüz gibi. Bunun da tabi handikapları var. Ne handikapları? Karosellerden kötü eşya alacağız. Şimdi plana geçtik. Stratejistimizi de aktif ettik. Stratejist ne yapıyor? Fronttaki şampiyonlara kalkan açıyor. Backline'deki şampiyonlara da yetenek gücü veriyor. Şu an için gördüğünüz gibi eklentilerin değeri ama bunlar bufflanır, nerflenir. Önemli olan ne olduğunu biliyor olmamız. Güzel bir destek eklentisi olmuş bence. Bilmiyorum, benim hoşuma gitti. Böyle destek eklentileriyle güzel carry'ler yaratılabilir. Burada da onu deniyoruz farkındaysanız. Şimdi bir Demacia şampiyonu bulduk ve koyduk. Demacia'larımız Poppy, Sona ve şu an için Galio. Ama Demacia olan diğer şampiyon Jarvan. Jarvan aynı zamanda stratejist. Bizim kompozisyonumuza da ekstra yetenek gücü verecek. Mükemmel bir yere doğru evirebiliriz kompozisyonu. Baya güzel bir düşünce olduğunu düşünüyorum ve bunun ben çok oynanacağını düşünüyorum. Şu an kurduğum kompozisyonun metada. Görürsünüz direkt gelecek metaya. Eğer çok büyük nerfler gelmezse. Gelse bile bence bu kompozisyon yine oynanır. Karosel'den Azir'i aldım. Stratejist olduğu için aldım. Bir de zaten o dediğim gibi üstte kaldığımız için burada Teemo'ya istediğimiz itemleri bulmamız biraz zaman alacak. Şimdi Demacia'ya bayağı ağır bir nerf gelmiş. Yine Radiant item veriyor gördüğünüz gibi ama şöyle bir durumu var.
Artık zırh ve büyü direncini bayağı düşürmüşler. Ama mantıklı bir düşürme olmuş. Stratejistimizi de 3'e çıkarttık. 30 yetenek gücü kazanıyor şu anki yamada. Bu güncel bir oyun bu arada. 350'de kalkan veriyor fronttaki şampiyonlara. Diğer multicaster şampiyonumuzu da bulduk bu arada. Vel'Koz. O da bench'te duruyor. Şeyi de bulduk. Diğer <laughs> diyorum ama daha ben multicaster'ları 4'e çıkarmadım. Amacım şu. Zaten öyle yaptım arkadaşlar. Üstüne anlattığım için spoiler olabilir. <laughs> Kusura bakmayın ama söylemiş olayım. Zaten kapaktan da görmüşsünüzdür. 4 multicaster. İşte stratejistte en üstte çıkabildiğimiz yere kadar çıkacağız. Demacia fix kalacak. Çünkü Sona'ya Radiant eşyası verecek bu şekilde. Ve 3 yıldız yapacağız. 3 tane şampiyonu. Herhangi 3 tanesini 3 yıldız yapacağız. Ve Teemo'muz da 4 yıldız olacak. Ve Teemo ve Sona'nın kazanmasını sağlayacağız. Ne kadar çok be dedim. <laughs> Neyse, buradaki rolleri de hızlandırdım. Gördüğünüz gibi. Fena gitmiyor oyun bizim için. Teeny Titans'ı aldığımızdan beri bayağı daha kolayladık. 95 canımız var. Yoksa şu an 65 canımız olacaktı. Galio'yu da 2 yıldız yaptım. Şundan dolayı yaptım. Yine aynı şekilde Draven Legends'ından loot seçeneğine gittiğim için altın çıkartmak için yaptım. Rakibim de ona gitmiş. Bayağı revaçta bir seçenek. Çok kullanılıyor. Güzel bence de bu arada. Yani çok oynanılası geliyor. Bilmiyorum dereceli de çok uygun olur mu? Ondan emin değilim ama göreceğiz bakalım diyelim. Güzel. Ionia'dan bu sefer şey attı. Jarvan attı. O gelen Jarvan'ı ben almadım. Fark ettiyseniz. İlk başta seçtiğim seçenekten dolayı eklentilerden herhangi birini atıyordu. Bu sefer şansımıza Jarvan'ı attı. 4 altınlık. Ve bu şekilde stratejistimizi 4'e çıkarttık. Şu an için 45 yetenek gücü kazanıyor. Backline'dakiler. Front'taki şampiyonlarım da 500 zırh kazanıyor. Gayet güzel. Ve direkt ben burada Jarvan'a itemleri verdim. Ama şunu düşünmedim. Verirken fark ettim ben de. Şimdi Sona'ya item vermedik ya. O yüzden Radiant Jarvan'a geçti. Benim late game'de kesinlikle Sona'ya güzel itemler bulmam lazım. 2 tane. Ve üçüncüsünü Radiant olarak biz alalım. Jarvan'dan Sona'ya geçmesi lazım. Sona da bu arada sersemletme atmıyor. İlk videomda galiba kitle kontrol atıyor demiştim. Onu da düzelteyim. Sona rakibe yetenek gücü hasarı veriyor. Bizim şampiyonlarımıza da saldırı hızı veriyor arkadaşlar. %40'tı galiba 3 level hali ama 2 veya işte itemli mi itemsiz mi onları hatırlamıyorum. Görürsünüz burada da. 3 galibiyet serimiz var. Bayağı bir paramız var. Çok rolleme seçeneğimiz var. Güzel. Şimdi burada güzel bir eklenti var. Şampiyonların 5 AD 5 AP kazanacaklar. Stratejist varsa tahtada bunun 2 katını kazanacaklar. Zaten bir stratejist oynayacağız. Bir de 2 tane stratejist şampiyon verecek. Daha ne olsun? Direkt oraya gittik. Swain attı. Bir tane de Teemo attı. Gayet güzel. Biraz sıkıştık. Maalesef Poppy'leri şutladım. Burada da kesinlikle Taliyah almam lazım. 3'e çok yakınım Taliyah'ta. O yüzden Sona'yı da satmak zorunda kaldım. Rollerken Taliyah'ımız 3 yıldız oldu. Güzel. Multicaster'da çünkü kullanacağız bunu. Altınımız gayet fazlaydı ama rollerken biraz şanssız rolleri attık burada. Olabilir. Her zaman güzel rolleri atmak zorunda değiliz. Ama Teemo'muz şu an şurada 3 olsa direkt böyle level rush yapıp gidebilirdim. Şeyi koymadım.
<laughs> Taliyah 3 yıldızı bench'te tuttum arkadaşlar. Stratejist 4'te kalsın dedim. Çok da sorun olacağını düşünmüyorum. Zaten late game'de çok güçlü bir board kuracağız. Yani Legendary bir şampiyon 3 yıldız olursa yine yenemez büyük ihtimalle. Çünkü Legendary'ler, yani 5 cost 5 altınlık şampiyonlar çok güçlüler biliyorsunuz. Ama onun dışında bayağı güçlü bir board olduğunu düşünüyorum. Ve kesinlikle metada çok oynanacak bir kompozisyon olacak bu. Çok blok yer misiniz bilmiyorum. Ama dümdüz Yordle oynamaktan daha az blok yeriz diyeyim bu seçenekte. Teemo'muz 3 yıldız oldu. Güzel. 50 gold faizimi tutup öyle yavaş yavaş level'a çıkmak istedim. O yüzden Taliyah'ı bir daha koymadım. Şu an için 180 yetenek gücümüz var Teemo'muzda. Teemo'muzun eşyaları yok maalesef. Oraya bir spell crit koymak istiyoruz ve bir iyileşme itemi. Kesinlikle Teemo'ya bir iyileşme itemi gerekiyor arkadaşlar. Özellikle böyle çok eklentili seçeneklerde Teemo oynuyorsanız ne kadar hayatta kalırsa o kadar fazla mantar atacak. O kadar fazla hasar verecek. Öyle düşünün. Ben de zaten multicaster ve stratejist koyup bir de yordle koyacağım Teemo için. Daha ne olsun. Hextech olsun diye kılıç aldım. Zaten aynı sorun. Yine en üstte kaldık. 5 galibiyet serisindeyiz. Burada da belki dedim ki beklemeyeyim ya, alayım level. Draven Legends'ından belki loot gelir ilk seçenekten. O yüzden öyle yaptım. Stratejist'i 3'e düşürdüm. Multicaster'ı 4'e çıkarttım. Şu an göreceksiniz. 2 ekstra yetenek atacak her multicaster şampiyon. Mesela mavi mavi gördüğünüz gibi 2 tane attı. Onlar yarısı kadar vuruyor hasar. Yani Teemo'nun normal vurduğu damage'in hasarın yarısı kadar vuruyor. Güzelce bunu da anlatmış olalım. Hatamız olmasın. Yordle'ı da düzeltmiş olduk. Düzeltmediğim başka bir şey var mı? Bastion'ı da düzeltmiş oldum. Tamamdır. Bence gayet iyi gidiyor. Sorcerer'ı da açtık ama Sorcerer bizim için çok önemli değil. Swain ve Vel'Koz'dan dolayı açık kalacak oyun boyunca. Ama onları zaten şey yapmayacağım. Önemli olan şampiyonlarım değil. Belki Swain 3'e gidecek gibi duruyor şu an burada. Onu 3'e götürürsek tank eşyaları veririm. Swain carry olarak kullanmayacağım burada hiçbir şekilde. Burayı kaybettik. Kaybedebiliriz. Çünkü daha kompozisyonumuza oturmadık. Eşyalarımız da yok Teemo'da özellikle. Burada Ionia'dan Heimerdinger geldi ama istemiyoruz maalesef. Onu yollamak zorundayız. Yolladık. Swain'i aldım çünkü 3 yıldıza götürmem, en azından 3 şampiyonu 3 yıldız yapmamız lazım. Burada da zaten hedef şampiyonlarımızdan biri Sona gördüğünüz gibi. Biri Swain. Kled biraz zor gibi duruyor. Çok bulamadık çünkü. Bir de level rush'a gittik biz. Direkt spell crit'ini verdim. Burada minyonlardan çıkmıştım. Ama onlara seçememiştim. Biraz şeyimiz bence biz sıkıştı arkadaşlar. Sıkışma sebebimiz de şu: rollerimizde Swain'i 3 yıldız yapamamış <laughs> olmamız. Şu an herhangi bir şampiyonu 3 yıldız yaptığım an Teemo'muz 4 yıldız olacak. Ama Yordle'ı aktif ettiğimde. Farkındaysanız şu an zaten 3 tane 3 yıldız şampiyonum olmadığı için aktif etmedim. Siz de bence böyle oynayın. Direkt Yordle'ı aktif ederek oynamanıza gerek yok. Onu da söylemiş olayım. Hazine geldi daha demin gördüyseniz.
O hazine işte burada kılıç geldi. O işte bizim ilk seçenekten Draven Legends'ından aldığımız seçenekten dolayı oldu. Maalesef azirleri satmak zorunda kaldım. Çünkü ben sıkıştı. Burada Sona'yı da almam lazım. Jarvan'ı da satmak zorunda kaldım. Rolleri de hızlandırdım. Biraz şanssız rolleri attık burada gördüğünüz gibi. Ama en azından en sonda iki tane şampiyonumuz 3 yıldız oldu. Şimdi Yordle'ı aktif ettiğim anda Teemo'muz 4 yıldız olacak. Ve direkt Shojin'i verdim Sona'ya. Çünkü Sona ciddi hasar vuruyor arkadaşlar. Multicaster'da olduğu için Sona'da yeteneğinden sonra iki defa daha atıyor o yeteneği. Gördüğünüz gibi. Çok önceden bir ara bir mage diziliminde böyle bir eşyalar mı vardı? Öyle bir şeyler vardı. Veigar iki defa üç defa ulti spamlıyordu ya, hatırlıyorsanız. Onun gibi olmuş. Bu eklenti benim aşırı hoşuma gitti. Kesinlikle çok meta olacak. Göreceksiniz, sürekli oynanacak bu eklenti. O yüzden nerf yeme ihtimali var. Onu da söyleyeyim. Rakibim T-Hex'i 3 yıldız yapmış. 2640 büyü hasarı vuruyor. Güzel bir T-Hex yapmış 3 yıldız. Bakalım görelim. Ben daha 3 yıldız T-Hex'i yenebilecek bir board kuramamıştım. Daha önce de karşıma gelmişti. Burada artık kurabileceğimi düşünüyorum. Daha doğrusu kurduğumu düşünüyorum. Sonra da bu itemlerle 385 büyü hasarı vuruyormuş. Alanın içindeki müttefiklerimize de 5 saniye boyunca %40 saldırı hızı veriyor. Ejder pençesini yaptık. Dediğim gibi Swain'i tank olarak kullanacağım. Zaten o da bu arada ekstra kalkan da alacak. Gerçi stratejist olanlara vermiyor kalkanı, herkese veriyor. Ama stratejist olduğu için ekstra kalkanı artıracak diyeyim. Düzelteyim. Yanlışımız olmasın. Hazineye hızlı hızlı koştum. Altın gelirse şurada 50 golda çıkma ihtimalim var mı diye ama benim değilmiş. <laughs> Karasel'de yine aynı sorunu yaşadık. Zaten de bir tane Rabadon item vardı. Rabadon almak isterdim tabii ki de burada. Yapacak bir şey yok. Var mı kaldık. Tank itemi yapacağız. Level'ı aldım. Level'ı aldığım gibi Yordle'ı koydum ve Teemo'muz artık 4 yıldız. Şu itemlerle 986 hasar veriyor Teemo'nun mantarları ve Multicaster'ımız da 4'te olduğu için işte onun yarısı kadar da diğer mantarlar vuracak. Zaten artık çok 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 güçlüyüz arkadaşlar. <laughs> Yani rakip de güzel bir tahta yapmış aslında ama bilmiyorum, ben bu eklentiyi bayağı oturdum düşündüm abi. Ne yapsam ne yapsam diye. Çünkü dünkü Yordle oyunu gerçekten biraz böyle üstüme oturmuştu. Yanlış anlatınca, aktarınca sizlere biraz moralim bozuldu. Sonra onu toparlayayım diye oturdum, böyle bir oyun çıkarttım. Daha doğrusu çıkartmadan önce düşündüm böyle bir Yordle çıkarabilirim diye. Deck geldi burada da Teemo'yu başta atması falan biz oyunun. Oraya gittik. Zaten Ionia'ya gitmiştim ben de. Avantajımız oldu. Yine kaybettik. Kaybetme sebebimiz zaten TX 3 level da çok güçlü bu arada. Onu da söyleyeyim. Piltover'ı daha ben atamadım ama gösteririm umarım bir gün. İyileşme itemimiz olmadığı için kaybettik arkadaşlar. Burada o yüzden Hand of Justice'ı, Hoju, Adaletin elini yani almak zorundayız. Teemo'ya verdik. Ve artık ebedi kılıcı yapayım dedim. Çünkü Radiant eşyasının Sona'ya geçmesini istiyorum. 3 yıldız yaptığımızdan beri. Sona da şu an çok ciddi hasar atacak. Multicaster'da olduğu için. Sona'nın hasarlarına da bakın bence. Sağ tarafta bu sefer canlı gösterdim. 4 yıldız Teemo tabi başka bir güzel ama Sona da bayağı güzel <laughs> arkadaşlar.
Şimdi stratejist 3'teyiz ya. Bunu olabildiğince en yukarı çıkartmaya çalışacağız. O yüzden ben burada Demasya 5'e falan gitmeye çalışmadım. Çünkü Radiant eşyasını zaten sona da taşıyacağım. İstemiyorum. 1160 vuruyor Teemo'nun mantarları. Gördüğünüz gibi daha demin onu da gösterdim. Canlı hasarları yine görüyorsunuz. Sonra bu arada gerçekten Teemo'dan çok vuruyor yani. Teemo gerçi mantarıyla vurduğu için biraz zaman alıyor onun vurması. Sonra tabi burada bir de Radiant eşya Blue vermiş. Bayağı fazla hasar atmış. Ona rağmen burada tank Swain'e kaldık <laughs> yani arkadaşlar, yetmedi. Backline'daki carry'lerimiz yetmedi. Rakip de bayağı güçlü board kurmuş demek ki. Buradan onu düşünüyorum şahsen. 9'a çıkacağım ve aynı taktikle devam edeceğim. Stratejisti 4'e çıkartmış olacağız bu şekilde. Zaten gelip gelebileceği maksimum nokta board'un o olacak gördüğünüz gibi. Ha ne olur? İşte birkaç başka şampiyonları da 3 yıldız yaparsanız çok daha güçlü olabilirsiniz. Burada yine T-Hex var. 3 yıldıza karşı oynuyoruz. Zaten 3 kişi kaldık. Bu sefer gördüğünüz gibi iyileşme itemini verdiğimden beri. Gerçi en son da iyileşme itemini verdiğimde kaybetmiştim ama bu sefer T-Hex'in direkt önüne koydum kellerimi. Bir de Radiant eşyadan Hextech gelmiş. Bu arada hazineden eşya atıyor dedim daha önce. Altın atıyor. Şampiyon da atıyormuş. Onu da görmüş olduk. Neeko da attığını gördüm bu arada. Onu da söyleyeyim. Bu oyunda atmadı ama Neeko, büyük Neeko attığını gördüm. Burada da direkt stratejist amblemine gittik biz. Bu amblem de bu arada spatula ile yapılamıyor. Şu an böyle en güçlü versiyonunu gösterebileceğimi düşünüyorum. Bir azir bulmam lazım. Tek sıkıntımız o olacak. Tabii siz kapaktan bunu gördünüz ama <laughs> olsun, ben yine de sanki bir görmemişsiniz gibi yorum yapayım. Yine de açlık yaptım. Jarvan'da 2 yıldız yaptım. Aslında bunu yapmaya hiç gerek yoktu. Zaten bizim board'umuz çok güçlüydü. İşte bazen böyle şey yapamıyorum. Durduramıyorum <laughs> kendimi. Stratejist, Jarvan zaten stratejist olduğu için gördüğünüz gibi armayı veremedik. Şimdi 700 kalkan kazanacak fronttakiler, 60 yetenek gücü backline'dakiler. Bu artık en üst nokta arkadaşlar. Şu an 260 oldu. Bir de tabii son argümantten aldığımız eklenti de var. Stratejistler aktifse iki katına çıkar seçeneği vardı ya. O da tabii ekstra yetenek gücü sağladı tüm şampiyonlarımıza. Gördüğünüz gibi 1508 büyü hasarı vuran bir Teemo'ya ulaştık. Orayı o yüzden bir dondurdum. Neeko'muz da biraz orada boş boş durdu. Ama zaten ihtiyacımız kalmadı. Kazanabildik. Bayağı keyifli bir oyun olduğunu düşünüyorum. Ve güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Geri dönüşlerinizi bekliyorum. Dediğim gibi kanala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim dostlar. Teşekkür ederim. Yorumlarda buluşalım diyorum. O zaman kendinize dikkat edin. Görüşürüz.